Örtme üstünü, örtme.
Çok üşüyorum ben.
Ateşin çıkacak, örtme kızım. İç şu ilacı bakayım.
Ah. Ne bu?
Bu ağrı kesici, ateş düşürücü. Bu da vitamin.
Saçımın dipleri acıyor resmen.
Nerede üşüttün kızım sen bu kadar?
Hı? Barda herhalde. Sürekli kapılar açılıp kapanıyor.
Yat bakayım. Yat. Şimdi sana mercimek çorbası da yaptırıyorum. Sıcak sıcak içersin, iyi gelir.
Sağ ol Jülide abla. Vallahi hakkını nasıl ödeyeceğim ben senin?
Aman, bir günde benim sana işim düşer, ödersin güzelim. Hadi kapat gözünü, çorba gelene kadar biraz uyumaya çalış. Yazık sana.
Önce karakola uğruyoruz değil mi?
Hı hı.
Belki bulmuşlardır bile.
İnşallah. İnşallah.
Ne? Nereye gidiyoruz?
Burada dur dur sıkıldım. Sen nereye gitmek istersin? İstanbul'a gidelim mi?
Olmaz.
Niye olmaz? Evden kaçmadın mı sen? Burada kek gibi yakalanmayı mı bekleyeceğiz yani? Ne ağlıyorsun şimdi kızım?
Durdur arabayı.
Ne istiyorsun sen, ben anlamadım ki.
İneceğim.
Nereye gideceksin?
Durdur arabayı, ineceğim dedim.
Ne halin varsa gör be. Zaten bela oldun başıma. Sızlanma be, sızlanma.
Nefret ediyorum senden hayvan.
Şşt, bana bak. Hasta etme adamı. Hayvan mayvan ne oluyoruz öyle?
Çekil çekil.
Yürü git. Ne halin varsa gör. Aptal mıdır nedir ya? Bana bak. Benimle olduğunu söylersen olay olur. Mahvederim seni, anladın mı? Ben sana adam gibi iyilik yapmak istedim. Başım belaya sokma benim. Anladın mı dedim. Şşş, kime söylüyorum?
Anladık bey, yürü tamam.
Bordo bir arabaydı. Markasını falan bilmiyorum. Plakasını da hatırlamıyorum. Yalnız adamın adının baş harfi G. Günlüğünü görmüştüm de.
Komiserim sınıf arkadaşı Esra ile konuşmaya çalıştık. Ama kız korkmuş. Hiçbir şey anlatmıyor. Annesi babası da yanında. Bir şey biliyorsa da onlardan çekiniyor herhalde.
Bir de biz konuşsak.
Evet komiserim, konuşalım.
Hı hı. Yan odadalar.
İyi akşamlar. Deniz. Deniz Başsoy. Gel bakalım. Gidelim.
Necla, çorbanı içseydin bari kızım. Aç açına olmaz ki. Necla. Yanıyorsun sen.
Anne.
Ha canım, söyle yavrum.
Baba.
Ha kızım.
Elimi tut. Beni bırakmayın. Beni bırakmayın, çok üşüyorum. Üşüme. Üşüme. Bırakmayın beni. Bırakmayın. Beni bırakmayın. Beni bırakmayın. Bırakmayın beni. Bırakmayın. Bırakmayın. Bırakmayın beni. Anne.
Ha annem, söyle yavrum. Bak ben buradayım. Necla? Arayayım mı anneni babanı ha? Bu kadar istiyorsan ver numaralarını arayayım. Ha kızım?
Hayır.
Günler geçiyor, bana her şey uzak. Dökülür yeni bir yaprak daha vururken.